Günün ilk kahvesini yapıyorum. Bugün şöyle cam fincanda yapmak istedim. Bunda çay çok tatlı içiliyor. Kahveyi bakalım deneyelim. Nasıl olacak? Evet. Bulaşık makinem yerleşti. İşler beni bekliyor bugün. Temizlik günüm. Şöyle bazanın altını kaldırdım. Bu geçen gün mutfağımı yaptım. Bugün de aklımdaki değişiklikleri yapacağım evde. Orta odayı toplayacağım. Eşim de köye gitti. Bugün tam iş günü. Kimse olmadı mı evde? Temizlik olacak demektir o gün. Rahatla. İnsan oldu mu ben iş yapamıyorum evde. Kim olursa olsun. Yani derler ya, ayağımın altında kimse olmayacak. Elimin ayağımın altında ben evimi kaldıracağım, koparacağım, süpüreceğim, sileceğim. Arada dinlenme molalarımı vereceğim. İşlerimi yapacağım. Karşıya kırmızı kırmızı yine gelmiş. Kışlıklar, domatesler, biberler. Akşam yemekleri yaptım. Bugün köye gidecek yemekler hazır olsun dedim, yetiştiremem. Dediğim gibi oldu, eşim fazla geç kalmıyor. Hazırladık yemekleri, gitti sabah. Ben de şimdi işlere başladım. Tabii ilk önce dedim bir kahve molası verelim aralarda. Bayağı bir yoğun gün geçecek. Taşındım, hep köye gidince orta odada ıvır zıvırlar kaldı böyle yerleşecek. Oraya koyduk ne varsa, oradan alıp alıp evi yerleştirdik. Yerleşmeyen eşyalarım var orada. İncik cincik yani, ufak tefek ama benim kafamda onlar çok büyük. O odayı toplayacağım. İki odanın, iki yatak odam var ya, onların yatak örtülerini değiştireceğim.
Arka odadaki örtüyü buraya yayacağım. Daha kullanışı daha kolay. Bu daha ağır geliyor. Yollukları falan onları öteki odaya götüreceğim. Değişiklikler bana her zaman iyi gelir. İçimi ferahlatır. Evi süpüreceğim, sileceğim. Bugün yemek derdim de yok. Eşim bu gece orada. Yemek de yapmayacağım. Kendime tost bir şeyler yaparım. Bugünü temizliğe ayırıyorum. Yarın da Allah'ın izniyle Edirne'ye annemi çekimleri var yani. Ultrasonu çekimi, tomografi çekimi oraya götüreceğim. Oğlumla birlikte. Bugün bu işleri bitirelim. Yarın sabah 8'de orada olmamız gerekiyor. Edirne'de. Gitmişken de kendi kontrollerim için randevu bakacağım. Telefonunu arıyorum. Yok, vermiyorlar. Göz doktoruma, onkolojiye, romatolojiye. Çoktan beri gitmiyorum. İhmal ettim onları. İş güç o bu derken kendimi es geçtim yani. Randevularımı alıp ben de artık kontrollerime başlayacağım gitmeye. Annem burada otururken seyreder diye bak lahanalar da gelmiş. Artık lahana turşusu da olur. Benim çocuklarım en çok lahana turşusunu seviyor. Lahana içine de biraz havuç, o kadar, başka bir şey yok. Bu fincanda dedim deneyeyim bakayım. Çay çok tatlı geldi ama kahve hoşuma gitmedi yani bu fincanda. Gene kırmızılara döneceğim. Bu kahveyi temizlik sonrası içmek isterdim ama işim yoğun ya. Bekleyemeyeceğim. Bugün bitmez benim işim artık geceye kadar. Aklımda ne varsa yapacağım çünkü.
Yazın en güzel günleri. Sıcak değil. Eylül ayını seviyorum ben. Bahar, en sevdiğim baharla sonbahar. Baharlarla işim demek ki. Yazı hiç sevmiyorum. Kışı da seviyorum. Yaz dediler mi tamam benim işim bitti. Sıcak demesinler bana. Hiç sıcağa gelemiyorum. Artık eskisi gibi gerçi kış da olmuyor. Yağmur, kar da göremiyoruz. Bak fincan bile değişse sanki kahvenin tadı değişiyor. Ne bileyim ben. Her şey yerinde olunca. Kırmızı fincanlarımla herhalde denk mi düşüyordu kahve? Pek hoşuma gitmedi. Ya da ben biraz takıntılı. Neye alışırsam ondan vazgeçmiyorum. Ne doktorumu değiştiririm, ne kuaförümü. İnandığım bir şey varsa ona sonuna kadar inanırım ben. Bardakta bile bak, bu bardakla tatlı gelmedi mesela Nescafe. Bunda ilk ve sondu kahve.
Ama çay çok tatlı oluyor bu bardakta. Bugün kahve de öyle olur ama olmadı. Denemiş olduk. Ben şimdi daha fazla oyalanmayayım. İşler beni bekliyor. Ne diyorum? Her zamanki gibi. Yaparsanız size de afiyet olsun, bana da afiyet olsun. Temizlik yaparsanız da kolay gelsin. Bana da kolay gelsin. İnşallah işleri bitirip şöyle ya Nescafe nereden çıktı? Ya çay ya Türk kahvesi. İçtiğimi görürüm yani. O huzurla. Temizlik bitti mi bendeki huzur hiçbir şeye benzemiyor. İçtiğim çayın, kahvenin tadı başka oluyor. Ama böyle işler varken içtiğim hiçbir şeyden anlamıyorum. Kafa çünkü hep içeride toplanacak ya. Temizlik olacak. Bitsin. Rahatla bir daha içeriz çayımızı, kahvemizi.